Kola içecek.
Ne yapalım?
Kola
Ha?
neden gideceğim, baba gelmesin? Kola içecek geleceğim.
Gizlice. Baba seni duyarsa seni bir sürü dövecek. Baba duyarsa seni dövmez. Hele bir daha söyle, ne dedin sen daha yeni?
Dedim baba gelmedi, kola açık gizliden. Gizliden kola açacak.
Ee, kim verdi bu aklı sana?
Dedim. Dedim meyve suyu açacak. Baba gelmeden.
Ee, hayır.
Dedim baba gelmeden ayran içecek.
Ee,
İçecek hemen gelmeden.
öyle bir şey olamaz. Böyle yapma ablacığım. Babadan habersiz olmaz. Tamam mı?
Geleceğim.
Ne?
Geleceğim.
Gizlice. Hayır.
Saklanacağım.
Saklanacağım. E baba gelse görse seni döver.
E, baba kola aç. Ayran aç. Ayran aç. Baba gelmeden saklanacağım.
<laughs> Şerefsiz.
Şaka yaptım.
Cansu sana öğretti.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Seni çektiğimi görünce bilerek öyle dedin değil mi?
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Rezil. Seni çekiyorum diye öyle söyledim.